Reset tuşuna basılı tutup resetleyen, kapatıp açarak resetleyen, panelden resetleyen, fişi çıkarıp takarak resetleyen, yanındakine resetlemesini isteyen, teknik servisi arayıp reset isteyen, yeni tarifeye geçen, modemi kırıp yeni modem alan, modeme resetlenmesini rica eden,
Reset tuşuna basılı tutup resetleyen, kapatıp açarak resetleyen, panelden resetleyen, fişi çıkarıp takarak resetleyen, yanındakine resetlemesini isteyen, teknik servisi arayıp reset isteyen, yeni tarifeye geçen, modemi kırıp yeni modem alan, modeme resetlenmesini rica eden,
modeme resetlenmesini emreden, sonsuza kadar V P N kullanan, modemi resetlemesi için uşak tutan, modeme yarasa çorbası yediren,
modeme resetlenmesini emreden, sonsuza kadar V P N kullanan, modemi resetlemesi için uşak tutan, modeme yarasa çorbası yediren,
modemin resetlenmesi için rüşvet veren, evdeki imkanlarla yeni modem yapan, modeme özel elektrik sistemi döşeyen, modemi boş yaparak darlayıp kendini kapatmasını sağlayan, modemi Twitter lincine maruz bırakarak çökerten, modemin kafasına tuğlayla vurup bayıltan, Aşk yüz bir izleyerek modemin kendini imha etmesini sağlayan, trafoyu bozup tamir edilmesini bekleyen, modemi yiyip kusan, iki modemi V S attırıp kazananı kullanan, modemi hamile bırakıp bebek modemi kullanan, modeme kara büyü yapan, Alzheimer'lı modem alan, kendi servis sağlayıcısını kuran, servis sağlayıcısının bütün çalışanlarını öldüren, ülke elektriğini çökerten, NASA'yı hackleyip internetini kullanan, slash kill at e, type eşittir modem slash summon modem, Cumhurbaşkanı olup interneti yasaklayıp yasağı geri kaldıran, internet sağlayıcısını gerçeklikten silen, modemleri çiftleştirerek yeni bir ırk oluşturup o ırka soykırım uyguladıktan sonra son kalan modemi tekrar çoğaltan, robotlardan bir ordu kurup sadece internet hatlarını yok etmeye ve yeniden inşa etmeye programlayan, güneş sisteminin yörünge kontrolünü modeme bırakan, Pokemon'ların olduğu paralel evrene seyahat edip Pikachu elektriğiyle kapalı modemi açan, modemle internet bağlantısı arasında solucan deliği oluşturan, modemin çalışmasını sağlayan elektrik akımını karşıt madde bir elektrik akımıyla çarpıştıran, zamanda geri gidip elektriğe katkısı olan bütün bilim adamlarını öldürdükten sonra elektriği keşfedip günümüze dönen, modemin atomlarını oluşturan yıldızın var olmasını engelleyen, modem için yeni bir evren yaratan, İnsanoğlunu ve yeryüzünü yok edip modeme göre tekrar şekillendiren, zamanda yolculuk yaparak resetten sonra gelebilecek olası I P adreslerini listeleyip birini seçen ve o alternatif evrene giriş yapan, Modemin yapay zekasını insan zekasının ötesine geçiren, transformasyon geçirip modeme dönüşen, ruhlar alemiyle boyutlar arası modem ticareti yapan, kuark dizilimini modeme göre tekrar dizen, varoluşsal düzleme müdahale edip gerçeklikteki bütün atom altı parçacıkları modeme dönüştüren, modemin varlığını yok sayarak onu kendi gerçekliğinde sildikten sonra bütün insanlığa bu modemin gerçek olmadığını kanıtlayarak modemi varoluştan kaldırıp rastgele bir cismin aslında o modem olduğuna dair insanoğlunu ikna ederek reset işlemini yapan.
modemin resetlenmesi için rüşvet veren, yeni modem yapan, modeme özel elektrik sistemi döşeyen, modemi boş yaparak darlayıp kendini kapatmasını sağlayan, çökerten, bayıltan, kusan, büyü yapan, modem alan, sağlayıcısını kuran, öldüren, çökerten, kullanan, modem, geri kaldıran, silen, çoğaltan, programlayan, modemi açan, oluşturan, günümüze dönen, engelleyen, evren yaratan, şekillendiren, giriş yapan,